yirmi dört Aralık iki bin yirmi Antalya e, Kumluca Kum Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda e, Rekor Gübre müşterimiz Mustafa Kara.
Mustafa. Evet.
Burada dolma biber serasındayız. Burada e, Rekor Gübre Yaprak Gübresi, damlama gübremiz kullandık.
Kullandım ve heh, memnunum. Heh.
Neler oldu? Neler gözlemledik? Mesela
Böyle ne gördüm? Şöyle çiçek tutumu biraz daha canlı yani.
hı hı.
Hani öteki öbür gübrelerden fark gördüm yani.
farklılaştırıyor mu?
Şimdi görmedim demeyeyim. Gördüm yani.
Şimdi şöyle şuradan gösterelim şu tepeleri.
Heh. Diyelim mesela şimdi tepenin şu boğum, boğum arası kısık.
Şöyle gösterelim.
Sıktığımda yani mesela bir onu verdiğimde boğum arası kısa geliyor yani.
Bu şekilde şurayı da
Heh. Mesela boğum araları normal, dökümü normal geliyor.
şu şekilde geliyor. Şu karşıya da gösterelim.
He, mesela şunu da çekebilirsiniz.
Şimdi burada hem damlama hem yaprak gübresi. İkisini beraber kullandık.
İkisini kullanayım. He, ikisini kullanayım evet.
Şimdi yaprak gübresini verdiğimizde nasıl bir değişim hissediyorsunuz? Kaç günde bir değişim gösterdi burada?
Vallahi şöyle kaç günde gösterdi? Üç gün, dört gün dedim şöyle avaş bir gülüyor yani.
Ağaç gülüyor.
He. O zaten kendini belli ediyor yani.
Ee, siz damlamayı da aynı şekilde devamlı veriyorsunuz.
He. Devam. Tabii damlamayı da haftada.
Ee, yaprağı da veriyorsunuz. Şöyle gidelim mi? Bu şeyleri oradan da gösterelim.
Hı.
Şey anlamında. Şimdi burada toplama yapmışız zaten.
Topladım, dün topladım daha ben burayı.
Ee, şimdi şöyle baktığımızda şurada mesela şu çiçek tozlaması, onu da koparttık.
Ha dün çıkardım. He. Ha şeysi var yani.
Heh.
E,
Tozlaması falan çok gayet iyi.
var var çok güzel yani. He.
Şu şekilde göstermek istiyorum ama kopartmadan becerebileceğiz mi diye. Şöyle göstereyim yakından. Ee, yaprak gübresi, Rekor gübre burada e, bitkilerde öncelikle stres alma, çiçeklenme, tutum.
Evet.
E, artı meyve varsa meyve irileştirme yönünde de bitkiyi destekler.
Meyve ha meyve haftada geliyor yani. Bak şimdi ha, haftada geliyor yani.
Haftada geliyor.
Hafta dedim alıyorum yani.
Yani e, diğer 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 ürünümüzse tepe kalınlaştırma, e, kökten gübrelerin alınması.
Meyve az az da çıksa ha alımına faydası var yani.
Biri köke, biri köke, biri üste çalışıyor. E, var mı başka söylemek istediğiniz? Şimdi
Vallahi söylemek istediğin var mı derken şu anda memnunum yani bu bu anda bozulmadan giderse bu.
giderse bunun çeşidi ne? Onu da bir söyleyebilir miyiz?
Bunu şey dotto bu.
Doddo çeşidi, e, dolma biber.
He. Ha dolma.
E, şöyle biber varsa gösterelim kalan yerlerden de.
Vardır yani bu ver de mesela.
Şöyle. Şimdi bahsettiğimiz olay şu. Mesela şuradan gelmiş, tutmuş, tutmuş. Şu fisil gelmiş, çiçek. Aynı şekilde burada.
He he.
Şu burada tutmuş.
He. Tutum oraları iyi yani.
Bunun dibinden tekrar çatal buradan tutmuş.
Şimdi he, çatal da verimi iyi.
Bura. Şöyle yakın göstererek gidelim. Bakın. Şura tutmuş. Bak dibinden tekrar burası geliyor.
He.
Burası geliyor. Yani çiçeklenme ve devamındaki tutum
Şu anda gidişat iyi.
konusu. Şimdi bu, bu sera, e, şunu da söyleyelim.
Ha şu anda iyi.
Bu sene dolu yemiş bir sera. Bu sene Ekim ayında dolu oldu.
Yedi. He, o başı öbür başı yedi yani.
Doğru mu?
Yarısı yedi bunu yani.
E, dolu hasarı olan aynı zamanda bir sera burası.
Dolu yedi. Dolu yedi yani. Şimdi dolu yemedi de yedi yani.
Bir de toprağımız şey, kum bir toprak. Kum yani.
Kum. Ha verdi çabuk alıyor yalnız.
Kum zemin. Şöyle söyleyeyim, e, şöyle kum yani.
Ha çabuk alıyor yani.
Bildiğiniz kum bir zemin.
Tavsiye eder misiniz? Rekor gübre, yaprak gübresi, damlamayı.
Valla tavsiye ederim, herkesin kullanmasını tavsiye ederim yani.
Siz zaten şu an kullanmaya devam ediyorsunuz.
Ha, şu anda ben, ben devam ediyorum yani, aynı o şey yaprak gübresini devam ediyorum yani.
Ee, verdiğiniz parayla alakalı aldığınız sonuç kıyaslarsanız
Valla şu anda şöyle iyi, verdiğime değecek yani. He, verdiğime değecek yani.
verdiğinize değiyor. Şu an zaten sezon e,
Mesela bu kimyasal gübreden azıcık daha bana iyi geldi.
iyi geldi.
He.
Ee, biz teşekkür ederiz. Seranızı gezdirdiniz.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. He.
Ben şöyle bir daha gösterelim şuradan bir iki tane daha çatal.
Yani mesela gel şurada, şuraya olabilir veyahut da şu olabilir.
Şuradan gene aynı şekilde. Şimdi bakın gene gelin. Buradan şöyle yakın gösterelim. Şu biberimiz. Şu devamı, çatalımız ucu burası. Bir üst kademesi burası. Şu çatalı çiçek burası. Şu meyvenin dibinden hemen gelmiş bir daha. Tekrar bir, bir daha. Üste geldiğin zaman kafada boğum araları çok birbirine yakın ve sık.
Şuraları güzel yani, kafanın gelişi de güzel yani.
Şöyle görülüyor. Tepe bu şekilde sona kadar gidiyor. Hemen hemen ee, birçok yerde, birçok noktada birçok noktada şöyle yapalım.
Hemen hemen ayrıca burası iyi yani, burası iyi. Şurası bak şimdi öteye bakın ya. He, şuna bakın veyahut da şu olabilir bak.
Ee, yani burada bunu niye gösteriyoruz?
Şu da olabilir.
Şimdi üretimlerimizde çiçeklenme ve tutum sorunları var.
Hı.
İklimden kaynaklı.
Evet.
Ee, mesela burada dolu yağdı ya da hava gece çok serin.
Şimdi serin gidiyor artı bir de şöyle.
Gece serin, gündüz sıcak. Şurayı da son kez gösterelim. Oradan sonra bitirelim. Şöyle geliyor tekrardan. Aynı şekil. Buradan böyle çatallıyor ve sürekli bir çiçeklenme ve tutum.
Hı hı.
Ee, biz teşekkür ederiz size.
Ben de teşekkür ederim abisi.
Ee, seranızı gezdirdiniz. Bol bereketli olsun İnşallah.
Sağ olun. Ha.
Ee, Allah tekrar afetler yaşatmasın.
İnşallah bakalım.
Ee, bol kazançlar dileriz. Buradan bütün Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz.
Öyle tabii.